Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapacağız?
Oğlum o da benim abi.
Bugün Enes'in yanına gideceğiz. Enes'in haberi yok bundan. Saat kaç? Uyuyordur belki.
Sana geleceğim yanımıza.
Nereye?
Biz burada toplantı yapacağız.
Saat biraz erken olsun. Eğri arkadaşlar, eğri söktüm arkadaşlar şeyden.
Böyle bir on gün sonra ne? Basık bisiklet toplantısı gelir misin?
Kırıldı daha doğrusu e, Airline'dan.
Bu kaplamalı olan bisiklet şeyde.
O zaman hafiften yola gidelim. O zaman yolda görüşürüz.
Bunu da şuraya koyun.
Arkadaşlar Airline'ın air'i kırıldı. Bir de şurada kaldı air'in vidası. En kötüsü. Burada da çakma basıkçılardan adın ne?
Çakma basıkçı değil abi.
Samet.
Çakma basıkçılardan <laughs> Samet var. O zaman devam edelim.
Abi hem altında var burada şey.
Tamam Ensar hadi gidelim. Ensar da oraya odun koydu bu arada. Eski basıkçılığı, basıkçı anılarımızdan. Aga.
Senin önünü basayım mı ben?
Nerede basarız sen de?
Benim aletim var.
Ön, bizim alet var.
Basalım.
Tamam. Gel bizim.
Tamam sen biz.
Arkadaşlar gidiyoruz şimdi Enes almaya. Bir dakika.
Eski basıkçılardan kim kaldı arkadaşlar?
Evet, çakma basıkçı Ensar Baba. Bu arada gelirken şuradan.
Aa orada bile çakma basıkçı.
Aha yürü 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 yürü. Dur dur dur.
Çıkartayım mı lan odunu?
Yok gel.
Odunu çıkartayım.
Araba geliyor yandan.
Gel onunla bir konuş. Hani, hani, ne siz?
Bu arada burada da bir makine var da bu da güzele benziyor yani.
Güzelmiş ama.
Biraz da boyası kötü.
Adam geçerken bunun sahibini döveceğim.
Aa bu bizim Yasin'in lan. Bizim
Şasisi güzel ama bisikletin ha. Bayraklar falan mükemmel.
Onun için döveceğim zaten. Oğlum buna uzatma çaksalar var ya.
Güzel.
Var ya buna harbiden uzatma çakıp bir de boyasalar harbi.
Oğlum sahibine sorsak satıyorlar mı diyor, satılık mı diyor.
Ha sahibi.
Arkadaşlar şimdi Enes'in oraya geldik.
Enes abi.
Bizim de air koptu. Enes'in yanına <laughs> gelelim dedik. Arkadaşlar benim eski Ümit'e bir bakın la.
Enes abi gezeceğiz mi? Bak bunlar gezmek için de.
Ümit'in şasisi neymiş la böyle?
İki basket.
Enes bunun Enes bak bunun arka şaseyle ön şaseyi beyaza boyayacaksın.
Maşallah senin maşallah.
Var ya.
Arka, arkayı beyaza boyayacağım zaten. De öne başka bir fikrim var.
Boya kalmadı ya.
Oğlum yanağa çekmeseydiniz keşke.
Önü şuraya.
Yana yana çektim. Belki yana iptal edebilirim veya yana yenileyip jantlarda bir fikrim var.
Yana değişik olur.
Yana yana şey yap, boş ver ya.
Jantlara şerit çekmeyi düşünüyorum.
Şerit çek, şerit güzel olur. Benim şunu da bir boyayak ya. Labrador'a da bir kaplama yapak beraber. Ne diyorsun?
Olur lan.
Tamam. Ama var ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum basket kullansaydınız da kalksaydın.
Buna bir uzatma.
Bu kimin?
Bak.
Kimin bu?
Bilmiyorum şu benim. Buna bir uzatma yapınca var ya.
elli lira vereyim.
<laughs> Bir milyar istiyor oğlum be bisiklet alan.
Aman ne yaptın lan?
Ama çok güzel olmuş ha.
Al bak bak.
Eyvallah kardeşim.
Arkadaşlar bir dakika bir çekilsene oğlum, bu benim Ümit lan. Ümit mi lan bu Furkancığım?
Evet.
Arkadaşlar şu Ümit'e bir bakın. Şu e Enes Baba yapıyor.
Buralara boya yetmedi.
Oğlum bir de bak ben bu bisikleti yakından hiç görmediydim. Uzatmalı haliyle bu güzelmiş ha.
Ben uzatmalı halini hiç görmedim.
Ben buna bir baskı maçı bakayım. Boyalar kalktı la.
Ha.
Yavaş yavaş.
Vernik falan olsa.
Verniği çok sıkmışız.
<laughs> Vernik.
Vallahi vernik kaldırmış boyayı.
<laughs> Allah.
Elini kaldırdı boya.
Buna vernik sıktın mı?
Buna vernik sıkmadım, bu kalkmaz. Ben bunun üstüne bir de böyle hani bir tane şeffaf koruma gibi bir şey çekiyorlar ya, ondan yapacağım.
Heh. İyi.
Dedeyi bozuyorlar ya la. Bu Rafe bozuyor dedeyi.
Allah Allah. Niye bozuyor?
Allah belanı. Ne bileyim bir milyar istiyor oğlum, o bisikleti bir milyara ölsen satamayız ki. <laughs> Berk bu kalemin araba lastikliği bir buçuk istedi, bin iki yüze sattı.
Bu bu bir milyar etmez.
Onun buraya demir tahta koymuş ya.
Bu Mama, Mami abi
Mantıklı lan tahta aslında.
Kardeş bu
Hı.
ben çakmak Hulk'a bin lira istiyor ya.
He.
sattı. Sattı oğlum.
Sattı mı lan onu?
Evet.
Sattı.
Geçmiş olsun ne diyeyim.
Kardeş makamlar güzelmiş la. Kaç aldın bu makamları?
Şunlara mı?
Aynen.
Bunlar yirmi lira tanesi.
Direkleriyle beraber.
Makam değil oğlum, o makam değil.
Direkleriyle beraber işte böyle. Şu makam bence.
<laughs> Bak tam makam, bebe özel makam yapmış. Şunu şuraya da kestireydim.
<laughs> Harbiden bebe çakma makam bayrağı yapmış.
Kardeş önlere iki tane şöyle taktırsak mı ki biz de? Tanesi yirmi lira, biz ikisini yirmiye alırız.
Bak ama bak şey yap.
Toplantıda yaparız abi.
Şöyle yaptır bak.
Ben şunu aldım
Şöyle öne doğru şey yaparız.
Öne doğru. He, öne doğru yaptır.
Oğlum.
zaten.
Gene
Arkadaşlar bir, bir hatıra fotoğraf çekelim.
Bunları gördüm.
Bu da aslan aslan yattığı yerden belli olur.
Abi şey diyeceğim.
Bu da böyle yatıyor. Dişli yerde yazık şöyle şu şekil. Ver oğlum eğrim. Ben ona çok para verdim. Şase verdim ben ona. Değil mi lan?
Doğru diyor.
Arkadaşlar bu arada ben bu eğri alacağım diye şaseyi değiştirdim. Al şunu. Şimdi gözümün önünde canlanıyor. Al kanki, al al kanka.
Hatıralar.
Şey, o...
Yo o işi geçecek.
<laughs>
O geç o işi.
Ben ağlarım.
Dur lan.
Ben o kadar boya harcadım, şey harcadım. Ha bak buna bisiklet bu.
Sök lan, sök ver lan maşamı.
Ne?
Maşamı ver lan.
Nerede lan sen? Aa takmışsın oğlum maşayı.
<laughs>
Harbi o maşa da güzel. Kardeş biz bunu niye basamadık sen buraya geldiğinde?
Oğlum altı alyanla basılıyormuş o lan.
Oraya mı? Orası aynı.
Denedik basamadık.
Oğlum adam çok değişik hareketler falan yaptı, öyle söktük.
Adam çok değişik hareketler
He vurdu etti.
<laughs>
yaptı.
Odunlar şuralara.
Arkadaşlar biz bir hatıra fotoğraf çekelim şöyle makinalarla. Şöyle şu şekil.
Bekle lan ben de geçeceğim.
Arkadaşlar bisikletler şu şekil.
Helal basık nerede durur?
Bu Ümit'in adını marka şeyini ne koyuyorsun? Lakabını. Bu Ümit. Airline.
Ben ağlarım.
Taksi. Bu Tofaş, Tofaş yazıyor üstünde. Bu, bu bunun adı ne lan?
Bedel.
Bedel, hadi bedel olsun. Bu da <laughs> Dragon. <laughs> Hadi hadi bedel olsun. <laughs>
Şuna toplayalım. Esra.
Arkadaşlar zaten toplantıya şu şekil gelsek ortalığı fethederiz. Daha benim gelmeyen iki bisikletim daha var. Beş. Benim beş bisikletim var ama bir tanesini getirmeyeceğim.
Senin o araba tekerleği.
Ağlamazdım ama. Ben ağladım.
Arkadaşlar şimdi Ene, Enes Enes gelemiyormuş, sokağa çıkmaya yasağından korkuyormuş. Ay. <laughs> Aga.
Ben sağlıklı çocuğum oğlum.
Ay ay.
Ben sağlığıma dikkat
<laughs>
Kar kar.
ederim.
Evet, Enes sağlığına dikkat ediyor arkadaşlar. Siz de edin.
Saat iki buçuk olmuş bak.
Sen gece bize gel, ben seni çok...
Göster. Şerefsiz var. İki buçuk saat.
Çok güzel. Evet, saat iki buçuk.
otuz beş geçiyor.
Arkandaki şu şu adamdaki asalete, şu Ensar'daki şu güzelliğe bir bakın ya. Şuna bir bakın arkadaşlar ya, ne kadar evet.
O bebe korona olmuyor.
Oraya Photoshop yapmamız
<laughs>
Maske takmıyor.
ama.
Korona olmuyor.
Yani evet.
Arkadaşlar maskemizi takıyoruz. Sıralı bir bakın.
E, Ene, Enes de biraz biraz öğreniyor.
Şu topaşa bir bakın. Şu topaşa.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bak o zaman
Maskemizi takıyoruz her zaman. Şeffaf maskemizi takıyoruz.
Enes sen de yapıyorsun lan.
Arkadaşlar şeffaf maskemizi de taktık bugün.
Evet, şeffaf maske.
Abi tut abi.
Neyi taktınız?
Şeffaf maske bak.
Geliyorum, geliyorum.
Taktım çıkarttım.
Yanına bakalım ha o zaman.
Taktım çıkarttım.
Tekerle böyle yanlar. Babam göz, babam dedi diyorum.
Uy ne güzel geçtim be.
Babam bisikleti göstermiyor da onu diyorum ben.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Ama güzel geçmedim mi?
Allah'a emanet ol.
Oğlum nasıl lan makas?
Arkadaşlar şimdi takipçilerimizin şuraya e, önlerine basmaya basacağız, basmaya çalışacağız. İnşallah şundaki M T B maşası gibi sıkışmamıştır. Değil mi? Sen sıkıştırdın.
Takipçilerim
Sen uğraştın uğraştın sıkıştırdın orayı.
Evet. Uğraş uğraşma açamadı ki neyini sıkıştılar.
Takipçilerimiz gelsin, bisikleti basıyoruz.
Evet arkadaşlar, on dokuz yirmi Haziran'da toplantımız var.
Bedava.
Cumartesi pazara denk geliyor.
Bisiklet varsa beklenirsiniz
Önü
Aynen.
arkadaşlar.
basmayanların önünü basacağız.
Evet, toplantıda toplantıda bedava ön basacağız arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar o zaman devam edelim. Arkadaşlar şu an basıyoruz. <laughs> Şu şekil gidiyoruz dört kişi. Takipçilerimizin de ön, ön maşalarını basacağız arkadaşlar.
Oğlum ben öne geçeyim, sen arkadan herkes çek.
Çek. Geç çabuk geç çabuk geç çabuk geç. Tamam. Bu arada toplantıya da bunun takipçilerimiz de gelecekmiş.
Sen küfür ettiğimiz yerler Ölsene lan.
Abi herkes niye şundan korkuyor?
Ne yapıyorsun? Şerefsizlik tipi var o yüzden. Ne yapıyorsun oğlum?
Ensar hadi ya, durmadan devam edin. Bu arada Airline'daki şey söküldü arkadaşlar. Air. Air şu an cebimde. Şurada. Şurada arkadaşlar e, Air'ımız.
Bisikletle video çekmek çok kötü. Eğri göster eğri babam.
Air'i söktük. Yani daha doğrusu kendi söküldü. Burada da direksiyonlu bisiklet. <laughs> Devam ediyoruz eve doğru.
Biraz lastik takalım.
O zaman çek baba.
Kapatın yolu. Abi şöyle keseceğiz.
Ceza yersek de artık
Şeyim yaparız lan yolu kesin.
artık ceza yersek de canlar sağ olsun.
Herkes beş lira getirir abi. Çözeriz abi.
<laughs> Ama dört yüz lira oğlum trafik cezası.
Ama herkes beş lira getirir. Selamun aleyküm.
Derecesi var. Birinci dereceden ceza yeme falan filan. He, galiba tam bilmiyorum. Ehliyetsiz bisiklet binme cezası falan. <laughs> Arkadaşlar espri yapıyorum yalnız. Bisiklet.
İnsan zincir attı. Biz hayatın ehliyetini almışız. Biz de ehliyetini alsak.
Aynen. Aga. Özlü sözler yazın. Bu arada şundan küçük kardeşime civciv alacağım. Hemen alalım çıkalım. Arkadaşlar bu şimdi civcivlerimizi aldık. İçeride iki tane var. Şimdi küçük kardeşimize sürpriz yapacağız.
Arkadaşlar evini yaparken de belki gösteririz.
Belki yani kutuya koyacağım.
Kutu da evini yapacağız.
Bizim kırbahçesinde büyüsün, biraz da kırbahçesine götürürüz belki bunlardan.
Kazların yanına koyar.
Aynen. O zaman o zaman evde görüşürüz.
Onlar da yanlardan. Ben anlarım.
Arkadaşlar şimdi Selmancığımız geldi. Güzel Selmancığımız. Evet, bir önceki videoda Selman'a biraz sallamış olabilirim. Yani sıkıntı yok onda. O beni seviyor. <laughs> Şöyle. Ya zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar ön basmayı falan. Arkadaşlar ben şu bir kamerayı sen bir tut şöyle.
Benim kanka.
Şöyle şurayı tut. Arkadaşlar on lokmayla oluyormuş bunun bisikletleri. Bunların bisikletleri. Tam yani ya da bizim alyan yalama oldu. Şurada ya alyanlar.
Değil şöyle.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Selman'ın kanalda açıklama kısmında var. Ona da abone olun arkadaşlar. Bir selamımızı götürün. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Bir dakika, benim kanalıma olmasınlar la.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir, geçen bir tane bebe yazmış.
Allah'a emanet olun.